Son yıllarda en çok e, yaygınlaşan herkesin bir YouTuber olma isteği var. Haklı olarak yani sonuçta e, en kestirme yolla hani YouTuber'lık e, şeyini herkes bir antrenman olsun diye ya da bir başlangıç olsun diye e, çoğunlukla cep telefonlarıyla yapılıyor. E, cep telefonlarıyla yapıldıktan sonra işte hani kanalları tutarsa yavaş yavaş işte kamera ya da fotoğraf makinesinin video bölümüyle çekmeler başlıyor. E, tabii insanlar haklı olarak yani şimdi öyle bir şey ki benim mesela bir tane kanalım var. Yani kanalım şöyle söyleyeyim, temiz on senelik. Temiz. Yani fazlası var, eksiği yok. Yani öyle bir şey ki altı yüz aboneyi geçememişim. Ee, yani dokuz yüz saat izlenmeye de geçememişim. Feci de videolarım falan var. Neden e, hani becerememişim? Neden olmamış? E, tabii bunları da anlatmak isterim size ama yani sonuçta şöyle diyeyim ben size. Burada bir tane köpeğimiz var bizim. Pafi gel oğlum buraya. Gel. Ondan sonra e, şöyle. Hani burada amacım kanal şeyi vermek değil ama e, böyle bir gerçek var. Kanallarımızı karma karışık yapmayalım. Benim kanalımda e, işte e, ürettiğim akıllı kornişim var. E, silah atışı yaptığımız e, işte şeyimiz var. E, nedir o? Poligona gidiyoruz, atış yapıyoruz, şey yapıyoruz falan. Yani türlü türlü şeylerimiz var. Karışık kuruşuk bir kanal olduğu zaman kimse bakmıyor işin gerçeği. Yani bunu e, bilerekten şey yapın. Bugünkü ana konumuz şu. E, YouTuber e, şeyi, mikrofonu, yaka mikrofonu. E, ben iPhone kullanıcısıyım. iPhone kullanıyorum. E, yani bu telefondan ve yani telefonun kendi orijinal kulaklığıyla çekim yaptım mı? Evet, yaptım. E, ses e, çok güzel. Gidiyor mu? Gidiyor. Fakat rüzgarlı havalarda benim e, sıfırdan yelkenci olmak adına bir kanalım var. İster istemez rüzgar alıyoruz. Yani sonuçta kulaklığın devamı burada mikrofon olduğu için e, bu mikrofon e, rüzgara maruz kalıyor. Rüzgara maruz kaldığından dolayı bir e, gürültü deniyor mikrofonlarda. Bu gürültüyü alıyoruz. Bu gürültüyü almamak adına ben bunu aldım. Şimdi kutu açılımı ve markası falan da burada yazılı. Yani bu üründen hiçbir gelirim yoktur. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, hani e, müşteri ya da e, insanlar net görüntüyle net sese, net sesi izliyorlar. Yani görüntünüz çok güzeldir, rezil kep-, ses rezil kepazedir, izlemez. Ses mükemmeldir ama görüntü rezildir, gene izlemez. Yani bu ikisi tam olmak zorunda. İkisi tam olmak zorunda. Ses ve görüntü mükemmel olmak zorunda ve net olmak zorunda. Anlaşılır olmak zorunda. Şimdi ben yavaş yavaş kutu açılımını size göstereceğim. Ondan sonra da e, yani bunu test edeceğiz. E, gayet açık bir şekilde. Ben e, hatta bunu alır almaz şey yaptım. E, açtım. E, dışarıdayken gürültüye baktım. Çok çok memnun kaldım. Ben de size bunu e, test edip şey yapacağım, göstereceğim.
Evet. Ürünümüz neymiş? Lava diğer, lavalier mikrofon olarak şey yapmışlar. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. iPhone'larla her mikrofon uyum sağlamıyor. Yani bu Lightning kablo falan diyorlar ya. E, cızırtı veriyor, parazit veriyor, gürültüyü önlemiyor. Çok güzel bir böyle kap yapmışlar. Saklama kabı. Yani mikrofonun kullanıldığı kadar, yani bir e, aracın kullanıldığı kadar saklanması da çok önemli. Gerçekten önemli. Şuna inanıyorum ki yani biz bunu hafiften bir su bile serptirsek su almayacağını düşünüyorum. Yani hani böyle mikrofon diyoruz. Bakın yani e, bunu hiç sardırmadan dikkatlice izleyin. E, çok güzel bir cırtdan böyle şey yapmışlar. Bakayım herhangi bir şey kaçırmayayım diye. Ve en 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 önemlisi kablosu kalın. Yani e, bu güven veriyor. Şimdi mesela ben şeyle sipariş ettim. E, boya e, M bir sipariş ettim. Onun için e, onu fotoğraf makinesi video olarak kullanıyorum ben. E, yedi yüz elli D var bende. Bu yaka mikrofonuna şöyle bir tüyo vereyim ben size. E, kedi tüyü denilen bir şey var. Buna kedi tüyünü geçirdiğiniz zaman daha da az gürültü, yani çok sert rüzgarlı ortamlarda gürültüyü inanılmaz kesiyor. E, bu da kesiyor ama o kedi tüyü dedikleri şey daha da fazla kesiyor. Yani sert bir havada dahi e, çok rahat bir şekilde sesinizi karşı tarafa aktarabiliyorsunuz. E, iPhone için demiştim. Yani hiçbir dönüştürücü olmadan, şöyle bakayım. Hiçbir dönüştürücü olmadan e, kablosunu taktıktan sonra tak çalıştır mantığından çalıştırıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, metraj olarak da şey yapayım. Yani bir yirmi, bir buçuk metre değil ama yani bir yirmi gibi bir uzunluğu var. Beni rahatsız etti mi? Beni rahatsız etmedi. Neden rahatsız etmedi? E, şundan dolayı hani ben e, yelkenli videosu çektiğim için hani sıfırdan yelkenci olmak diye anlık videoları bundan çekeceğim. E, işte o boya e, boya markasının M bir modeliyle de beş metre uzayabildiği için daha aksiyonlu bir çekim yapacağız. Buradan yakanıza çok rahatlıkla kıstırabiliyorsunuz. Şöyle şu şekilde.
Hemen şimdi ne yapalım? Teste geçelim. Demin de dediğim gibi yani e, burada çok çok önemli, en önemli kısmı kablonun kalın oluşu. Aa, bir de şöyle bir çıkış var. Mikrofonun, pardon, kablonun e, telefona giren bu kısmın devamında böyle bir uç daha var. Bu uç ne işe yarıyor? Kulaklık takmaya. Çok değişik mesela e, bu hani e, internet üzerinde oyun oynayan arkadaşlarımız falan var ya. Yani aynı zamanda siz bunu buradan e, buraya takıp kulaklıkla da oyuna müdahale edebiliyorsunuz. Hani ses kasmak deniliyor ya, buradan duyuyorsunuz, buradan konuşuyorsunuz falan. Böyle bir özelliği var. Ve bunu ben yüz altı liraya aldım. yüz altı liraya garantili. Ee, hemen test ettim. elli liraya olan modeller de var. Yani yakın zamanda onları falan da e, deneyip videolarını çekeceğim. Ondan sonra böyle hani kırılacak, kopacak, çok narin, aman aman mesela boya tele, şey mikrofonun kablosunun çok ince olduğunu duyuyorum. Ama şimdi şöyle diyeyim ben size. Bazen metraj arttıkça kablonun da incelmesi çok çok normal. Çünkü ses enerjisinin e, o noktadan, başladığı noktadan cihaza kadar e, güçten düşmeden gitmesi adına yapıldığına inanıyorum. Çünkü bunda metraj kısa, kalın kullanmışlar. Evet, yani ben şimdi buradan konuştuğum zaman çok rahatlıkla e, hani sesimi size aktarabilmem açısından. Ama şimdi mesafe uzadığı zaman e, burada bir e, hani kilohertz dedikleri zaman ya da megahertz dedikleri böyle bir sesli bir enerji kullanıyorlar. Onun düşmemesi adına e, kablo uzadıkça şeyi düşürüyorlar. İncel, inceltiyorlar ki metraj uzasın. Hani beş metre bugün buradan iyi de bir metraj. Hareketi kolaylaştırır falan. E, şimdi bu e, konuşmaların tamamını telefonun kendi mikrofonuyla yaptım. Tutma yeri falan çok güzel. Çok sevimli yapmışlar. Ben şimdi şuradan şöyle basit bir şekilde hani içinden içinden geçirmeden şöyle takayım. Evet. Herhalde oldu. Gözler de görmüyor tabii. Ondan sonra zaten e, şimdi şöyle bütün e, YouTuber arkadaşlarımızın, bütün bu mikrofonları tanıtanların en büyük dediği şey mikrofonu ağzınıza kadar getirmeyin. Yani şu mesafe, şu mesafe yetiyor esasında. Sonra hemen şimdi hop, taktım. Mikrofonum takılı vaziyette. E, ses tonum aynı. Yani şimdi buradaki e, hiçbir şeyi değiştirmeden yapıyorum ki ses tonum, ses tınım, e, buradaki e, lensle aramdaki mesafe şöyle bakayım. Yani bir metre, bir on gibi bir e, mesafe var diyelim. Yani mesafemi bozmadan ve aynı şekilde e, hani e, mikrofonun açısını değiştirmeden, kameranın açısını değiştirmeden hani size soft bir şekilde göstermeye çalışıyorum ki inanıyorum, inanıyorum yani şöyle e, herkes bir arayış içerisinde. Mikrofon fiyatları acayip Yani e, farklı fiyatlar var. Yani bugün yüz liradan başlıyor. Tabii ki e, fiyatlar uçuyor gidiyor. İşte e, hani kablosuz mikrofonlar falan var işte şey ama ben inanıyorum ki çoğunun da aynı işi yapacağına inanıyorum. Yani sonuçta e, bizler sahadayız. Yani buradan e, marinadan bir ayrılıyoruz, işte eğiliyoruz, kalkıyoruz, kopacak bilmem ne olacak falan filan. E, yani e, herhalde yani deminki gibi yani hiç kafamı gözümü oynatmadan, kafamı mikrofonu çevirmeden e, aynı şekilde konuşuyorum. Hemen şimdi aradaki farkı siz de e, şey yapın diye mikrofonu çıkartıyorum.
Evet, şimdi mikrofonu çıkarttım. Aynı ses tonu, e, aynı tını, aynı desibelle konuşuyorum. E, yani e, ben benim hoşuma gitti. Hani e, gürültüyü kesiyor. E, hani mesela standart bu gelen süngerle e, gürültüyü e, bayağı kesiyor. Kestiği gibi de e, siz buna kedi tüyü görürsünüz, böyle ilginç böyle tüylü bir şey. Onu koyduktan sonra hatta onun kombinasyonu yaparsınız. Bu e, süngeri çıkartıp kedi tüyünü takıyorlar. Siz ne yapın? Bir de onu deneyin. E, bunun üzerine kedi tüyünü takın ve e, soft bir ses alacağınıza inanıyorum. Ben kedi tüyü siparişi vermedim ama ben de kedi tüyü siparişi vereceğim. Bir de öyle bir video çekeriz. E, dış ortam videosu çekeriz. E, tekneye gittiğim zaman sizler için bunu tekrardan açarım. Zaten açtım, ben kontrol ettim. E, işte bunun e, markasını yazarım. En azından ben çok araştırdım. Yani her kafadan bir ses çıkıyor. Birisi diyor ki benim telefonum cızırtı yaptı. E, benimki yapmadı. Alın, e, mesela şimdi gene mikrofonu takayım. Hani şimdi adam öyle bir şey, şey yapıyor ki
Telefonum cızırtı yaptı diyor. İyi de senin telefonun cızırtı yaptı. Sen telefonunu bir kere güncelledin mi? Ondan sonra ne bileyim e, sen telefonda neler yapıyorsun? Hani onu bilemiyoruz ki yani tamam benim telefonumda cızırtı yaptı. Belki senin telefonun soket yeri bozuk. Yani bir de öyle düşünün. Yani e, soft aldığım gibi e, taktım kullandım. Hani e, bunu siz de görüyorsunuz. E, hani ben memnun kaldım. Memnuniyetimi işte teknedeyken de açık alandayken, e, gidiş esnasındayken, o rüzgarı yerken. E, rüzgar size sesine çok aşırı takılmayın. Siz dip seslere takılın. Hani mesela rüzgar sesi, hani adam bunu dememiş. Arkadaşım ben sana mikrofonun bu e, süngerini verdim ama böyle çılgın bir şekilde açıkta e, açıktan esen rüzgarı e, hani almayacak diye bir kaydı yok. Adam demiş ki eğer çok aşırı rüzgarlı bir ortamdaysan sen kedi tüyünü tak demiş. Mantıklı. E, bunda da iç ortam hani seslerinde neyse bir, bir aracın yanında, e, bir otoparkta, bir evde, bir bahçede, parkta, hani böyle çılgın bir vaziyette bir sirkülasyonun, bir uğultunun olmadığı yerde ki e, ben e, hani böyle bir deneme videosu çektim. Onu da araya sıkıştırırım. Hani bir dış ses, e, belki size bir faydası olur. E, ondan sonra tekrardan bir ikinci videoyu da teknenin orada çekeriz. Ondan sonra size de e, inşallah e, bir kılavuzluk yapmış olurum.
E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalımıza abone olmadan çok izleyenler falan var. Tamam izlesinler ama şimdi mesela bakın ben şimdi bunun e, teknedeykenki olan videosunu çekeceğim. Kaçıracaklar. Bedavadan kaçıracak. Ondan sonra diyecek ki ben ne alayım bilmem ne falan. Bir elli liralık ürün var. elli liralık ürünü de alacağım. Onu da bir test edeceğim. Hani en azından şimdi elli lira ne kadar iş yapıyor? Yani sünger aynı mı? Ses kalitesi aynı mı? Mesela bunun e, şöyle söyleyeyim. on dört bin kilohertz miydi? E, bir saniye. Gözlüğümü takayım. Onu da size teknik olarak söyleyeyim. E, yazmışlar mı? elli sekiz desibele kadar e, şey yapıyor. Ha, yirmi hertz ila on altı kilohertz Z kadar yani e, filtre edebildiğini söylüyor. Ama e, gerçekten e, on altı kilohertz iyi bir şeydir yani değerdir. Çünkü niye biliyor musunuz? Mesela e, şunlara dikkat edin. Araştırabilirsiniz de. E, adam yazmış e, işte YouTuber kulaklığı e, bir kilohertz bin, bin ohm demiş yani hani bu ohm mom olaylarını ben şey yapmıyorum ama belli yani ohm düşük bin ohm demek ki bin on bir kilohertz değil bile belki de. E, onu demek istiyorum. E, yani abone olmayı unutmayın lütfen. E, en azından hiç olmazsa siz abone oldukça ve beğenip e, hani yorumlar attıkça, soru sordukça en azından bize de bir şevk geliyor. Bakın yani geldim koşa koşa paketi açtım bilmem ne falan filan. E, en azından hiç olmazsa bize de bir meşgale olmuş oluyor. E, böyle sizlerin beğenileri, yorumları falan hepimizin hoşuna gidiyor. Hepimize e, şevk veriyor. E, böyle videoların devamını getirmek de içimizden geliyor işin gerçeği. Görüşmek üzere. Mutlu kalın. Yeni mikrofonumuzun denemesi. Yarın bakalım çekimi hazırlayabilecek miyiz? Çekimde sıkıntı yokmuş. En azından yani mikrofonu teslim test etmiş oluruz. Şimdi bu konuşmamı mikrofondan yapıyorum. Bu konuşmamın arkasındaki olan şey de normal kendi telefon olarak geçiyor. Şu an mikrofonu çıkarttım. En azından aradaki farkı bakalım diye. Yalnız güzel kaliteli bir şeye benziyor. Bu mikrofonu da videosunu çekerim. En azından alacak olan arkadaşlara faydası olsun.